Show T V'nin fenomen eğlence programı Güldür Güldür Show'un yeni sezon tanıtım filmi yayınlandı. Sevilen kadronun yanı sıra yeni oyuncuların da yer aldığı tanıtım enerjisi ile dikkat çekiyor. Her sene merakla beklenen tanıtım filminde oyuncular, dansları ve neşeleriyle yeni sezonda da iddialı olduklarının altını çiziyor. dokuz sezondur kahkahanın vazgeçilmez adresi Güldür Güldür Show, seyircisi ile buluşmak için gün sayıyor. Güldür Güldür Show çok yakında Show T V'de. İşte Güldür Güldür Show'un yeni sezon tanıtımı, yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece G C link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adblock test, V.